İşin vardır bir zahmeti, zahmete katlanırsan bulursun rahmeti. Doğru mu abi?
Aynen doğru abi.
Abi arkamızdaki dağ, Üzümlü Dağ, Keşişli Dağ.
Burası Keşiş Dağları abi. Üzümlü Keşiş Dağları.
Dur bir rahat dur abi, bir yerinde duramıyorsun maşallah.
Evet buyurun.
Yiyorsun tabii enerjik üzümü, ondan sonra buluyorsun her soruna çözümü.
Buyur abi. Evet buyur. Buyur siz de yiyin.
Efendim üzümlünün üzümünü bize bir anlat abi. Saçları bu yolda döktüm biliyorum.
Evet biz e, Erzincan Üzümlü'de e, bağ yetiştiriciyiz ve aynı zamanda kara siyah üzüm yetiştiriyoruz.
Evet.
Erzincan Üzümlü çimin üzümü diye geçer.
Ne üzümü?
Erzincan çimin üzümü.
Cimil üzümü.
Evet. Kara...
C I M I L.
Aynen doğru.
Ne? Cimin üzümü.
Evet çimin üzümü.
Evet.
Bu e, Erzincan üzümü e, bir farklı bir üzüm.
Götür.
Bunun bir bir dumanı var.
Evlat mı?
Bu evet.
Evlat mı? Ha.
Bu dumanı, bunun bir dumanı vardır.
Göster abi, şöyle havada bir tutalım abi. Üzümlü dağını da görelim, üzümlü eteklerini de. Evet abi, dumanı var abi.
Abi bu dumanı bu bu ayrı bir özellik. Yani bu bu
Abi yemin ediyorum üzümü eline aldığında damarlarım böyle titriyor. Bir üzümü tutamıyoruz.
bu bu Erzincan, evet, bu Erzincan üzümün doğasında var yani bu.
Enerji yapıyor değil mi abi? Ha? La bir dur, sen de alıp alıp götürüyorsun kasaya.
Sabun getireyim abi.
Oturacağız biraz sonra masaya. Evet.
Yani bunun bir dumanı var. Bu da e, her yerde yetişmiyor yani bu üzümün.
Duman.
Evet, bunun bir dumanı var. Bak bu üzümün dumanı, bu özelliği budur. Bunun dumanı gittiği zaman üzüm bozulur yani.
Ha şu üstündekini mi diyorsun?
Evet. Bu Allah tarafından yaratılıştan böyle bir dumanı var bunun.
Abi bunu silmemek lazım o zaman.
Evet, böyle yiyeceksin abi.
Böyle mi yiyeceğiz? Bunu yıkamayacaksın öyle mi?
Yıkamaya gerek yok. Zaten yağmur yağı yıkıyor bunu.
Canım benim buyur. Abi peki Türkiye'nin en kaliteli üzümü diyebiliyor muyuz?
Erzincan cimin, cimin üzümü, patentli üzüm.
Erzincan cimin üzümü, üzümlü de oluyor.
Türkiye'de bir de. Evet, üzümlü de oluyor.
Her taraf dağ taş, bağ.
Evet. Evet.
Doğru mu abi?
Evet, genelde buralar.
Biliyorsun abi, yağlı güreşçi yağsız olmaz. Erzincan üzümlü bağsız olmaz.
Evet.
Üzümlünün bağları da dağsız olmaz. Doğru mu? Göm gitsin. Bekar mı bu?
Evet, yok evli. Yine verdim.
Üzüm parasıyla evlendireceksin.
Evlendik abi.
Everdim zaten. Bu, bu e,
O nasıl oluyor abi? Bekar mı diyorsun, bekar diyorsun, everdim diyorsun.
yok everdim diyorum. Ev, evlendirdim.
Evli misin?
Evet.
Evliyim abi.
Oo ne mutlu sana. Üzüm parasıyla mı gitti?
Yok, emekli paramla everdim bunu. <laughs> Üzüm pek satamadık. Üzümümüz de yok bu sene, olmadı.
Bu sene biraz böyle yağmurdan, yağıştan dolayı sıkıntı var diyorlar.
Evet.
Ama abi e, çok bereketli bir üzüm, doğru mu?
Sıcaktan, yağmurdan üzüm olmadı. Evet, evet.
Neye iyi geliyor abi?
Birçok hastalığa birebir bu.
Abi sen bize yediriyorsun da sen de.
Vallahi babam bile ha, deminden beri zaten acaba ne zaman böyle bir hareket çekeceksin diye merak ettim.
Yani
Biraz da babanı besle ulan.
bir şeye sunucu arkadaşı da yok.
Hı, ne? Abi şimdi ben nasıl anlatayım?
Gelip yemeniz lazım. Hani yemeden e, ben ne kadar anlatırsam anlatayım boş.
Yerinde yemeden, yemeden boş.
Doğru mu abi?
Evet, aynen doğru abi.
Eyvallah abicim. Bu mevsimde mi olur?
İşte e, Ağustos,
Asıl yeme mevsimi şu zaman zaten, soğuğu yediği zaman.
Ağustos'un yirmisinde başlıyor bizim üzüm. Bu aşağı kısımlar.
Evet.
Ekim'in sonuna kadar.
Ekim'in sonuna kadar.
Ekim'in sonuna kadar gidiyor. Ama bu sene e, maalesef yağışlardan dolayı, sıcaklardan dolayı üzüm pek olmadı.
Abi şimdi bu yükseltinin altında ne var abi?
E, bunun altı toprak.
Toprak.
Bez çektim ki üzümler toprağa değip çürümesin.
Ortadan da bir sırık gidiyor böyle komple.
Evet. Böyle altına da toprağın.
Abi bu hazine gibi zaten hiç gözükmüyor ki.
Evet bak.
Bak değerli dostlar. Üzümün en büyük özelliği gizli olması.
Evet. Aynen böyle. Yaprakların altında, yaprakların altında olur.
Bak abi şu güzelliğe bak bak.
Gizli olur. Kaldırdığın zaman görürsün zaten.
Verimli midir peki hani normal zamanda hani yağmuru yağış normalinde olmuş olsa abi bir dönümden ne kadar üzüm alıyorsun?
Evet. Ben ben burası iki dönüm yer. Aşağı yukarı ben buradan en az on ton üzerine üzüm alıyorum.
on ton. Bir de pahalı da herhalde abi değil mi?
İki dönüm. Evet, pahalı abi.
Yani ortalama bu sene elli altmış yetmişe doğru gidiyor.
elli altmıştan üzüm sattım ben.
Dayanıklılığı nasıl abi?
Abi dayanıklı da yani el değmesin en az on gün dayanıyor yani. Kasada on gün duruyor yani. Ha soğuk soğuk bir yere.
Bunda şöyle bir şey var, böyle aradan maradan kopardın mı üzülüyor diyorlar, doğru mu?
Evet, o evet.
Sonra büzülüyor diyorlar.
E, Bunu biz saklım asarız bağ, baş, şey damlarda, eski evlerde, tersliklerden, ağaçlardan. Böyle bir tane de üzüm sapla takarız. Ta Mart, Nisan'a kadar kalır.
Böyle.
Böyle bu şekilde kalır.
İçinde suyunu korur.
Hastamız oldu mu, gönlüne gelen bir hastamız oldu mu, eş, dost, bir yere hediye mediye koparız. Kışın gelen misafirlerimize ikram ederiz.
Evet değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi Üzümlü köyünde salkım salkım üzüm Erzincan'dır bizim iki gözüm. Doğru mu abicim?
Aynen, aynen abi.
Bunlar bulurlar Allah'ın izniyle Erzincanlar her soruna çözüm diyorum.
Evet.
Abicim sen toplamaya, biz de yedikçe hoplamaya devam edeceğiz abi diyoruz abi.
Buyurun abicim, afiyet olsun. Eyvallah, eyvallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, az sonra şimdi maden suyunu doğal kaynağından, çeşmesinden içeceğiz. Sonra da kuş cennetini şöyle size bir göstereceğiz. Ee, o görüntüler ekrana gelmeden evvel gelmiş kardeşim çok iyi bir yere tezgah açmış. Kendisi bırakmış sakalı, aslan severim sevmem çakalı diyor. Mısırlara şöyle bir baktım kendinden geçmiş. Dedim ki ya mısırlar kaç günlük? Abi dedi Erzincan dedi yağmur yağış dedi. Dört gün evvel dedi közlemiştim dedi. <laughs> Şimdi dedi şekil olsun diye diyor, doğru mu?
Haşlamalarımız var abi.
Haşlama var. Diyor ki kardeşim burası kuş cenneti diyor.
Haşlamalarımız taze.
Sadece seyretmeye gel, kuşları taşlama. Ekranlara geliyor kuş cennetinin yamacında mısır haşlama. Bu mısırın e, memleketi diyor ki Mersin. Harun abi gelmişsen Erzincan'a, Mersin'de haşlama mısır yersin diyorsun.
Süt mısır yersin abi.
Doğru mu abi? Süt mısır yersin abi.
Aynen abim.
Aç bakalım abi. Erzincan'da değerli dostlarımız kaynıyor kazan.
Şöyle güzelinden bir tane.
Güzelinden.
Harun abime.
Eyvallah abicim. Kaça gidiyor mısır usta?
yirmi beş yirmiye gidiyor.
yirmi beş yirmiye gidiyor.
Aynen abim.
yüzde yirmi indirim diyorsun.
Şöyle suyunu da sürelim abi.
Suyunu süzersen olur kolay sindirim diyorsun abi.
Evet abi.
Oh. Şimdi değerli dostlarımız, ben bunu niye yiyorum biliyor musun? Bunu yiyeceğim. Sonra oradan maden suyunu içeceğim. Sindireceğim.
Üstüne çok güzel gidiyor.
Evet, Mersin mısırını Erzincan'da yemek bize nasip oldu.
Evet abi.
Gel kardeşim mısıra gel mısıra.
Mısırın iyisi burada.
Değerli izleyicilerimiz, büyük şehirlerde diyorlar ki soda oldu, büyük şehirlerde bu isim moda. Ama bu işin aslı nesli evinin önüne açarsın, tarlana açarsın kuyu. Erzincan'da soda diyeni sevmezler. Bunun aslı maden suyu değerli dostlarımız. Abim gördüğünüz gibi dolduruyor. Bedava buldun, doldur abi. Aha, beşliği doldurmuş abi. Şimdi bunu ben İstanbul'da içeyim desen abi iki yüz elli miligramına altı lira. Kilosu yirmi dört lira. beş kilosu yüz yirmi lira. yüz yirmi liralık maden suyunu aldın gidiyorsun abi.
Evet.
Bir yüz yirmi de oradan dolduruyorsun abi.
iki yüz kırk.
iki yüz kırk. Bir kamyonla doldurdun abi.
Arabada da var. Evet, evet, aynen.
Hepsini içiyor mu?
İçiyoruz, evet, çayda içiyoruz, yemekte kullanıyoruz.
Kaç yıldır buradan su dolduruyorsun maden suyu?
Vallahi yeni ben daha yeni doldurmaya başladım. Sularda sıkıntı olduğu için buradan kullanıyoruz.
Hangi sularda?
Bizim, e, sularda biraz sıkıntı var.
Ha, su kesiliyor falan bir şeyler oluyor.
Evet, kesiliyor, mikrop falan geliyor.
Evet abi. İçiyorsun. Dik bakalım abi.
İçiyoruz işte. Yok, iç, buradan içeyim, oradan istemem.
Nereden istiyorsan oradan iç abi. İç bakalım abi. Nasıl?
Güzel.
İçmeden güzel. <laughs> İyi mi?
Güzel.
Eyvallah abicim benim. Yolun bahtın açık olsun. Değerli dostlarımız, Erzincan'a gelmişseniz maden suyunu böyle doğal bir şekilde içersiniz.
Allah razı olsun.
Ücret de ödemezsiniz. Ben de şimdi mısırı yiyeceğim. Ondan sonra hazmetmek için maden suyunu içeceğim diyorum abi.
Afiyet olsun.
Senin de yolun bahtın açık olsun abi.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Yolun açık olsun. Gel Murat, şöyle görüyorsun. Bir tadına bir lezzetine bir bakayım. Oh. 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 Abi. Maden suyu cildi güzelleştirir. Nefesi açar. Cildin gözeneklerini açar. Sağlık verir, sıhhat verir. Maden suyu denince de Erzincan birinci sırada gelir diyorum. Şöyle yüzüme de bir çalıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.